Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum, geçmiş olsun. iki bin yirmi bir Y K S'nin ilk ayağı az önce bitti. T Y T. Hepimiz kurtulduk. Ben de girdim sınava. <laughs> Ö S Y M'den Ramazan kutumuzu aldık. Bu yıl e, şekerin geri döndüğünü gördüm. Nisan ya da Mayıs'ta ALES'e girmiştim. ALES'te şeker yoktu. üç tane Ö S Y M şekeri. Şekerin yenme oranı da düşüktü. Sınıfta, benim girdiğim sınıfta bir kişi yemişti şekeri. E, tuhaf. E, hani işin e, işte Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na bakan bir yanı var ama neden şeker var? Niye bir vardı bir yoktu? Bunun sebebini bilmiyorum. E, yetkili devletlilerimiz bir açıklama yapacaktır. Şimdi ne konuşacağız? T Y T bitti. E, İnşallah yarın A Y T var. E, İnşallah her şey yolunda gitmiştir bu arada. Gerçekten içtenlikle geçmiş olsun diyeyim. Çok klasik bir ifade var ya, acısıyla tatlısıyla bir yılı geride bırakmıştın. E, şimdi inşallah emeklerinin karşılığını almışsındır. E, iki bin yirmi bir T Y T'nin mesajı neydi? Bunu konuşmak için bu videoyu çekiyorum aslında. on birinci sınıfta olanlar, seneye belki bir daha girmek isteyenler, belki bir daha bir daha girmek isteyecekler için iki bin yirmi bir T Y T çok net bir mesaj verdi bence. Sınavda bütün sorulara bakmış biri olarak söylüyorum. Bu arada hani gönlün rahat olsun. Sınavda ne işi var bu adamın, niye bizim hakkımızı yiyor falan. Öyle bir derdin olmasın. Bir kontenjanı dolduracak değilim, hiç merak etme. Zaten orada bulunduğum sınıfta da yani herhalde gözetmenlerden de yaşlıydım. Herkese, çocuklara e, sen sen <laughs> derken bana gelince Suat Bey demeye başladılar. E, oraya biraz yaşlıydım yani, kabul ediyorum. Ama ne olduğunu görmek istiyordum gerçekten. Neler yaşanıyor, neler hissediyorsunuz. Önümdeki öğrencilerle, arkamdakilerle, okul bahçesinde, okul çıkışında olabildiğince çok kişiyle konuştum. E, anlamak için ne oluyor gerçekten. Bütün gayretim oydu. Peki iki bin yirmi bir T Y T'nin mesajı neydi? Branş branş baktığımız zaman ben tabii ki bütün branşlardan anlamıyorum. Bir eşit ağırlık çıkışlıyım ben ama Türkçe çözdüm, matematik çözdüm, sosyal çözdüm. Fendeki bütün sorulara baktım. Sınav, e, hani hep konuştuk ya, iki bin yirmi T Y T e, belirleyiciydi. Çünkü A Y T daha kolaydı. iki bin yirmi birde ne olacak? Pandemi yılında nasıl bir sınav bizi bekliyor diye baktığımızda aslında iki bin yirmi bir T Y T ile ilgili sanki ortak bir akıl vardı. Beklendiği gibi olacak, her yılki gibi olacak gibi bir tablo vardı. Fakat bence bu yıla özgü, çok netleşen, belki de sınava girdiğim için böyle düşünüyor olabilirim ama çok net bir mesaj vereceğim. Bence e, sınav çok ciddi manada egoyu, iradeyi sınayan bir sınavdı arkadaşlar. Egoyu ve iradeyi sınayan bir sınavdı. Ben hep söylüyordum yani kafandan dumanlar çıkıncaya kadar çalışman gerekiyor. Böyle bir zihinsel berraklık, böyle bir zihinsel yükselti olduğu zaman bu sınavla bence çok rahat birçok öğrenci başa çıkabilir gibi geliyor bana. E, şimdi branş branş baktığımız zaman e, Türkçe bence çok kolaydı. Yani e, saydım yedi tane dil bilgisi. Belki yanılıyor da olabilirim. yedi tane dil bilgisi vardı ve dil bilgisi sorularında Böyle çok detay, çok dil bilgisine hakimiyet gerektiren sorular yoktu. Hani kabaca bile baktığın zaman pekala yapılabilecek şeylerdi. Anlatım bozukluğu yoktu mesela. Fakat çok yoğun bir anlam bilgisi vardı. Çok yoğun. Yani okuduğunu anlıyor musun? Burada ne olup bittiğinden haberin var mı mesajı vardı. Bu da ciddi bir yoğunluk gerektiriyordu. Sosyal çok net bir şekilde kolaydı. Çok net kolaydı. Yani tarihçiler, coğrafyacılar, felsefeciler, dinciler ne der bilmiyorum ama ben eşit ağırlıktan mezun biri olarak ve senelerdir sınava hazırlanmayan, hani sadece öğrencilerle birlikte sorulara bakan biri olarak çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Matematikle ilgili ve fenle ilgili belki daha net yorumlar yapamam ama matematikte şunu çok net görüyorum. Türkçe ile matematiğin bu anlamda birbirine çok benzediğini düşünüyorum. Eğer temel düzeyde düşünme biçimi açısından bak olaya hakim değilsen gerçekten sorun yaşarsın sevgili dostum. iki bin yirmi bir T Y T'nin mesajı bence buydu. Ee, her türlü matematiksel ifade vardı fakat Ö S Y M şunu yokluyor. Bunu nasıl kullanacağını biliyor musun? Burada ne yapacağını biliyor musun? Yani pizza sorusu da vardı. Bir e, işte o seçiyoruz yani kendimizin robot olmadığını ispatlıyoruz. İşte arabaları seçin, trafik ışıklarını seçin gibi. O tip bir uygulamayla bir olasılık e, sorusu çıkarmışlar ortaya. E, işte pizza sorusu da vardı dediğim gibi. Sınıftaki yerleşmeler, apartmanlar. Ne bileyim ben de birçoğunu yaptım. Ee, burada ama bakman gereken açı bence şu matematik sorularına. Ee, bütün işlemler var. Kümeleri de var, karekökü de var, rasyonel sayısı da var, olasılığı da var, kesirleri de var, fonksiyonu da var. Ama Ö S Y M çok net bir şekilde sana bunu soruyor. Diyor ki bunu hayatla ilişkilendir bakalım. Matematikle ilgili bildiklerini hayatla ne kadar ilişkilendirebiliyorsun? İlişkisel bir öğrenmeyi sınıyor çok net bir şekilde. Ve burada hani yorucu metinler yoktu bence geçen senelere kıyasla matematikte özellikle. Okuduğunu anlama oranının biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Fende de bence yine aynı mantık. Yani bütün sorulara baktım fende. Kesinlikle temel kavramlara hakimiyeti istiyordu. Temel biyolojik, temel kimyasal, temel fiziksel kavramları bilmiyorsan yüzde yüz sorun yaşardım burada. Bence tam adıyla müsemma bir sınavdı. Temel yeterlilik testiydi bu sınav. Ee, peki bu sınavın amacı neydi? Gerçekten iki bin yirmi bir T Y T'nin mesajı neydi? Benim bu soruya vereceğim cevap şu. Ben hep sınavın yüzde elli birinin psikolojik olduğunu düşünen bir rehber öğretmenim biliyorsun. Bence bu sınavda da senin psikolojik dayanıklılığın ölçtü, ölçüldü. E, zihinsel sağlamlığın ölçüldü. E, zihinsel dayanıklılığın ölçüldü sevgili dostum. Neden biliyor musun? E, hani e, ego boşalması, irade tükenmesi diye bir şey vardır. E, Baumeister, Roy Baumeister bir psikolog. E, karnı aç olan insanlar e, bir odada bir araya getiriliyor ve bir gruba çikolatalı kurabiye ikram ediliyor. Bir gruba turp ikram ediliyor. Bir gruba da hiçbir şey verilmiyor.
Ve bu insanlar, yani orada çikolatalı kurabiye var, bir grup hiçbir şey yemiyor, bir grup turp yemek zorunda kalıyor. Bir grup da kurabiyeyi gövdeye indiriyor. E, ardından bu insanlara zorluk seviyeleri yüksek olan matematik soruları veriliyor. Ee, ve doğal olarak hiç de ilginç olmayan bir şekilde turp yiyen insanlar daha çok zorlanıyorlar. Çikolatalı kurabiye yiyen insanlar e, daha dirayetli oluyorlar. Ee, hiçbir şey yemeyenleri hatırlamıyorum şu anda. Ama deneyim mesajı çok açık sevgili dostum. Deneyim mesajı şu: e, irade tükenmesi yaşayan insanlar, yani neden kurabiye varken ben turp yiyorum diyen insanlar kesinlikle o sorularda zorlanıyorlar. Bu ne demek? İşte öğle yemeğinde önüne kaymaklı bir künefe geliyor. Fakat sen aa diyetteyim yiyemem diyorsun. Fakat e, öyle gözün dönüyor ki yani ona o lezzete ulaşmak istiyorsun. E, akşamleyin arayı kapatmak için eve giderken bir dondurma alıyorsun, biraz künefe alıyorsun falan. Akşamleyin öğlenin acısını çıkarmaya başlıyorsun. Çünkü iraden tükeniyor orada sevgili dostum. Bence sınavın çok net mesajı buydu. kırk tane Türkçe sorusuyla baş başa kalıyorsun. Kafandan dumanlar çıkması gerekiyor. O kırk Türkçe sorusunun sorusuyla baş edebilmek için. Ben bitirdiğim zaman elli beş dakika geçmişti Türkçe soruları. Ee, saati de hani ne kadar zaman ayırıyorum. Zaman yönetimi açısından da kendimi denedim. Sosyal çok hızlı çözdüm ama Türkçe sorularında bittiğinde gerçekten kafamın burası acıyordu arkadaşlar. Burası acıyordu yani kafamın. Kaldırdım ve bir öğrenci çıkışta şey diyor. Ben Türkçe bitti kafayı kaldırdım, gözetmenleri göremiyordum diyor. Ee, öyle bir göz bulanmasına da neden oluyor diyor Türkçe metinleri. Çünkü o metinleri gerçekten zamanı doğru yönetebilmek için ilk okuyuşta anlaman gerekiyor. Ve Türkçe bittiğinde iraden boşalmış oluyor sevgili dostum. Ego boşalması denilen şey orada gerçekleşiyor işte. Yani çok yoğun bir e, odaklanma harcıyorsun, dikkat gücü harcıyorsun. Ardından çok taze bir şekilde sosyale, matematiğe, fene bakman gerekiyor. O nedenle bu sınav stratejisi açısından da çok çok önemli bir şey. Hep konuştuğumuz bir şey. Yani Türkçenin yirmisini çözüp sonra matematiğe mi dönmek lazım? Matematikten başlamak lazım. Ama çok net bir şey çıkıyor ortaya. İster kırk Türkçe çöz, ister matematikle başla. Bu sınav zihinsel olarak öğrenciyi zorlayan bir sınav arkadaşlar. Zorlayan bir sınav. Eğer mantık buysa, ben iki saat on beş dakika boyunca zihinsel performansı dinamik tutması gereken biriysem, zamana karşı yarışıyorsam, çünkü Ö S Y M'nin en çok yaptığı şey T Y T'de bu biliyorsun. Seni zamana karşı sıkıştırıyor. Uzun metinler ve kısa zaman. Haydi çöz bakalım diyor. İşte burada sen o kırık dökük planınla o sınavla başa çıkmaya çalışıyorsun. Burada da bence en önemli ayak, burada aynı elektronların beyninde sürekli ateşlenmesi gerekiyor. Sene boyunca sürekli ateşlenmiş olması gerekiyor ki bu tarz sorularla başa çıkabilesin sevgili dostum.
Eğer zihinsel olarak kondisyonun iyi ise bence bu normal bir sınavdı. Ama bir kondisyon sorunu yaşıyorsan, kesik kesik çalıştıysan bu sınav seni zorlardı sevgili dostum. O nedenle e, olaya bence böyle bak. Peki T Y T tek başına ne ifade edecek? Tabii ki yarın A Y T var. A Y T'ye de gireceğiz. O nedenle T Y T puanı tek başına bir şey ifade etmez. A Y T'nin de beklendiği gibi olduğunu varsayarsak ortaya şöyle bir şey çıkacak. E, A Y T beklendiği gibi olursa, yani iki bin on dokuz gibi olursa öyle diyelim. E, T Y T matematik belirleyici olacak sevgili dostum. Çünkü özellikle sözelciler ve eşit ağırlıkçıları zorlayabildiğini görüyorum. Ee, bir kez daha geçmiş olsun. Ee, bir de sınavdan sonra eğer bu videoyu izlersen hani T Y T'den sonra e, A Y T çalışalım mı gibi bir soru geliyor. Lütfen çalış, hiçbir şey olmaz. Damar damar üstüne binmez. Öğrendiklerin birbirine karışmaz. Hiç merak etme. A Y T'ye rahatlıkla göz atabilirsin. Deneme çözebilirsin. Hiçbir problem olmaz. Çünkü muazzam bir odaklanma gücüyle yarın hazırsın artık. Bugün bir tatsızlık yaşadıysan yarın hiçbir şey olmayacak. Onu da bil. Artık daha rahat uyursun. Yükün önemli bir kısmını omuzlarından attın. iki bin yirmi bir T Y T ile ilgili konuşmak istersen videonun altına yorumlarını yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.